Türkiye'deki en ilginç kovulmayı nasıl yaşadın? Ben en ilginci benimki zannediyordum. Cep telefonuna mesaj.
Reklam arasında kovulma ve reytinglerimiz bu kadar iyiyken.
Evet.
Şimdi tam Adnan Hocacılar yakalandı.
Evet, hadi bakalım.
Adnan Hoca dört yüz seksen seneyle yargılanıyor. İşte müritleri gözaltına alındı. O Dragos'taki yerine, evine, hücresine baskınlar düzenlendi. Ceylan isimli en popüler müritlerinden biriydi. Hatta televizyona çıkmıştı. Bir gün Seda Sayan'ın programında babam bana tecavüz ederken annem kahkahalar atıyordu gibi bir demeç vermiş. Annesi yayında bayılmıştı. Babası ve annesi kahrından çok kısa süre içerisinde öldü. Cenazesine dahi gitmedi bu kızcağız. Acun Bey'in arkadaşıymış, eski arkadaşıymış kendi demesine göre. Zaten Reyhan Tunaboylu o günkü editör, e, yayında olan yayınla, yayın sorumlusu. Dedi ki e, biz Ceylan Hanım'ı bağlayacağız. Acun Ilıcalı müridi. Bu dedi e, itirafçı oldu. Benim görüşüme göre ve her gazeteci sorar. En baş adam itirafçı oluyorsa.
Ayhan Oktar'ın, şey, Adnan Oktar'ın müridi, Acun Ilıcalı'nın müridi dedin.
Ay çok özür diliyorum. Adnan Oktar'ın müridi Acun Ilıcalı'nın arkadaşı.
Evet.
Acun Ilıcalı'yla da o dönemden tanışırlarmış. Bağlanmasını da Reyhan Tunaboylu'dan, editörden Acun Ilıcalı istemiş. Tam baskınların olduğu sıcak zaman. Ki biz böyle bir şeylere girmiyoruz yani. O program magazin. Hani insan işlerine giriyorsa böyle bir araştırmacı gazeteciliğe girmiyoruz.
Yani konu, konu, konuğu davet eden patron, doğru mu?
Patron diyor ki itirafçımızı yağlayın, yoğurtlayın, kabartın. Çok da üzerine gitmeyin. Tontiş tontiş aferin kızım. Ne tatlı bir itirafçısın kızım. Sanki dört yüz seksen seneyle ben yargılanıyorum yani. Ben de tabii bundan haberim yok. O şey program moderatörü de benim. Kız bağlanıyor. Önce ah vah falan. Tamam diyorum, senin bir özelliğin var. Sen itirafçı olduğun için zaten buraya bağlandın. Ee, bu kadar zorlu, bu kadar tehdidi, bu kadar e, yapılanmış bir örgütü karşına alman zor. Yürek ister, haklısın. Ama diyorum e, bir de şu var. Niye sen canlı yayına çıktığında böyle böyle yaptın zamanında? Anneni babanı mı düşündün? Kurtarılabilirdin orada. Hani sokağa çıkarmıyorlarmış ya güya. Orada sana el konulabilirdi.
Hı.
Ne bileyim, emniyet güçleri devreye girerdi. Böyle olman şart mıydı dediğim an kadın tersine döndü. Ben tabii pohpohlama kısmını bir gazeteci olarak yapamadım. Nedense beş yüz yılla yargılanan insanlara ah canım bacım, canım güzel kuşum, iyi ki de itirafçısın ama yediğin haltlar yanına kar kalmış diyemedim doğal olarak. Bunu der demez tabii.
Bu arada bu özel, bu arada bu özel hayata da dair bir soru değil. Altını çizmek isterim. Bu kamuyu ilgilendirecek bir, bu özel hayata dair bir soru değil.
Efendim? Abi ne özel hayatı.
Bu gazeteci sorusu.
Yani orada sadece bir fuhuş değil, aynı zamanda uluslararası bir örgüt
Bir ihlal yok yani.
Tabii.
Ve tehlikeli ve silahlı. Ve bu kadın canlı yayında az sonra izleyeceksiniz. Ee, benim canlı yayınım, yayına bipli verdik, sansürlü verdik. Çünkü içerideki editörümüz Reyhan Tunaboylu A harfinin çıktığı her yeri bipledi. Bomboş bir, bir buçuk dakika gitti. Ama onların ham bantını bizimle paylaştı. Tabii biz orada stüdyoda da kadının neler dediğini duyuyoruz. Ben sürekli kadını susturmaya çalışıyorum ama e, onların mesleğinin ve tecrübesinin verdiği pişkinlikle diyelim çok güzel konuşmayı yönetti ve söylemesi gerekenleri söyledi. Yalnız da değildi, bir kapı kapanma sesleri falan geldi. Kadının tepesi attı, o güler, sevimli, ezik itirafçı yanı gitti ve bir anda Acun Ilıcalı'yı kötüleyen, arkadaşlıklarını, dostluklarını, müritliklerini anlatan e, özüne döndü. Kendi haline büründü. Bunu yaşadıktan sonra
Yani bir dakika, bir dakika Sedacığım. Ee, yani e, Acun Ilıcalı, yani kanalın sahibi kendi bağlattığı konuk tarafından hedef oldu. Doğru mu?
evet, çünkü ona söz vermiş. Seni sıkıştırmayacaklar. Lay lay lom bir yayın olacak. Madem itirafçı oldun, gel şurada biraz pozitif puan kazan. Bunu editörümüze söylemiş. Arkadaşımdır, bağlayın, sıkıştırmayın. Net. Ama bana kimse sıkıştırma demedi.
Editör sana söylüyor mu?
Zaten bana sıkıştırma deselerdi de bir gazeteci olarak beş yüz seneyle yargılanan bir örgütün elebaşlarından bir tanesini sıkıştırmamazlık edemezdim.
Edi-
Yoksa niye yayını alıyorum?
Ha, bu önemli. Sana kulağına, sana yani yayında kulaklığından, Acun'dan talimat var. Sakın bu kızı sıkıştırma dedi mi editörün?
Yayının ilerleyen saatlerinde dedi. Kadın coşunca dedi aman aman sakin, dur üstüne gitme.
Anladım.
Tamam toparla. Sakin sakin deşme.
Ne hisset, ne hissettin o zaman ve ne yaptın?
Ben şok oldum şimdi de bunu niye bağladınız o zaman? Biz soru soramıyorsak niye bağladınız? Yayının çıkışında anladım ki Acun Bey sıkıştırılmamasını istemiş. Zaten reklam arasına gittik bu kadınla telefon görüşmesi bittikten sonra. Acun Ilıcalı Dominik'ten aradı ve bana şöyle dedi, inanamadım.
Dominik'ten.
Bakın düşünün daha efendim?
Seni mi arıyor direkt? Seda direkt seni mi arıyor?
Hayır, Hakan Ural'ın cep telefonundan aradı. Partnerim de, onların birbirinde cep telefonu var. Rejiden filan bağlatmadı. Hakan seni istiyor dedi. Telefonu verdi bana.
Evet.
Reklam arası. Efendim buyurun dedim. Sen dedi bir kadın olarak hayatının en zor sorusu sana sorulsa dedi canlı yayında ne yapardın dedi. Sen bu kadar dedi sert ve zor bir soruyu sormaya utanmıyor musun dedi. Yayında dedi sana hiç karışmadım. Her zaman diktin, düzdün, hiçbir sansür getirmedim. Ama bir kadına da dedi bu kadar dedi hayatının en zor sorusu yayında sorulmaz dedi.
Pardon da o zaman niye o kadın yayında ve ben eğer o yayına e, itirafçı olarak çıkmışsam, konuk olarak, bak şimdi senin yayınına çıkmışsam bana sorabileceğin en zor soruyu sor. Benim alnıma ak. beş yüz seneyle ben yayı, e, yargılanmıyorum. Ben bir gazeteci olarak sormam gerekeni sana değil. Sen bir aracısın bana para ödeyen patron olarak. Bana para kazandıran şey ise mesleğim. Gazetecilik ve habercilik. Ben bu işte başarılı olduğum için o parayı kazanıyorum.
Peki Seda, Seda bir şey sormak istiyorum. Bu da önemli. Bir, e, sen ona siz diye hitap ediyorsun. E, Acun sana sen diyor galiba. Bir.
Tabii çok da sinirli, suratıma kapadı zaten.
İkinci, ha, kavgalı nasıl bir tonlama onu da soracaktım. Yani öfke,
Tamam hafta sonu görüşürüz ho falan yapıp tak diye suratıma kapadı. Reklam arasındaydık. Ee, oradan Hakan hatta e, Hakan e, Ural alttan al, yumuşak konuş, alttan al diyordu bana. Geçer siniri diyordu. Bağırdı çağırdı yani orada Hakan Ural da şahit, Reyhan Tuna Boylu da şahit, kameraman arkadaşlar, yönetmen arkadaşımız, herkesin gözü önünde Dominik fırçası yedim.
neyi alttan alman gerekiyor ki? Neyi alttan alman? Evet.
Sonra hafta sonu görüşü, çarşamba günü filandı bu. Kapattı ve ayağının tozuyla beni cumartesi günü e, Levent'teki Acun Medya'ya toplantıya çağırdı. Yanında genel müdür Aslı Çin'i vardı. Oturdum.
Aslı orada mı?
Aslı oradaydı o konuşmada. Tabii yanında duruyordu.
Aslı orada, Aslı orada mı çalışıyor?
Kişilik odada.
Onlar şovdan arkadaştırlar. Selam söyleyelim Aslı'ya buradan. Evet.
Söyleyelim. Onun tabii bir yaptırımı falan yok. Hani bazı genel müdürler vardır ki patrona iyi davrandığın sürece sonsuza kadar genel müdür kalırsın.
Evet.
Hele böyle çalışanlarına şüreka gözüyle bakan, kendini eğlendirenleri dönem dönem kim eğlendiriyorsa alıp gezdirip yedirip içirip sıkılınca bırakıp yeni bir şüreka edinen, hani iyidir tuttuğunu bırakmaz. O an için tuttuğunu bırakmıyor. Niye tutuyor? O an onu eğlendiriyorlar diye tutuyor. Bu bir simbiyotik ilişki, bu bir menfaat ilişkisi.
Hmm.
Beni niye tutmuyor? Ne bileyim, sağlam bir gazeteciyi niye tutmuyor?
Peki orada ne oldu? Kimler kimler var toplantıda ve ne oluyor?
Ahlak konusunda. Efendim?
Nasıl bir konuşma oluyor?
Geldik, anlatayım. Aslı Çin orada. Seda dedi sen canlı yayında tam bir el bombasısın. Sen dedi benim hayatımda tanıdığım en iyi televizyon sunucularından bir tanesisin. Sağ ol. Önce bir pozitif. O hani suratıma kapatan o değilmiş gibi. Şöyle zekisin, böyle eğitimlisin ama ben seni canlı yayına çıkaramam.
Kim söylüyor bunu? Aslı mı, Aslı mı söylüyor, Acun mu?
Acun söylüyor, Aslı baş sallıyor.
Ha.
Acun karşımda, Aslı sağımda, ortamızda, masanın başında.
Hı.
Üç kişiyiz. Biz Acun'la karşılıklıyız, Aslı sağımda. Ben seni canlı yayına artık çıkaramam. Sen saatli bir el bombası gibisin. Böyle zor sorular soruyorsun. Canlı yayında ne yapacağın belli olmaz. İşte sen o kadınları bilmiyorsun. Onlar çift silahla dolaşır belinde. Onlar tehlikelidir. Ha, şimdi de sanki beni bir tehlikeden koruyormuş havasına büründü.
Ben anlamadım.
Hadi önce
Hangi kadınlar çift silahla dolaşıyormuş?
Ceylan, bahsettiğimiz arkadaşı var ya hani açık eden, az sonraki olay videoda izleyeceğin.
Allah Allah. Kovboy mu Ceylan? Anlamadım ki.
İtirafçı Ceylan.
Hayır hayır, kovboyluk mu yapıyor?
Yayına bağlanan hani benim zor soru sorup da Acun Bey'le ilişkisini itiraf eden Ceylan.
Anladım. Onu anladım da insan niye çift tabancayla kovboy gibi dolaşır onu anlamadım.
Hiç bilmiyorum. Hiç. Onlar dedi belinde çift tabancayla dolaşır, görüp görebileceğin en tehlikeli insanlardır. Hani ben seni bir anlamda koruyorum bu işten atarak mı demek istiyor. Hani iyi ki daha uzatmadık mı demek istiyor. Sen dedi el bombasısın dedi. Kusura bakma ben seninle canlı yayında yapamayacağım. Zaten bir kadına sor. Ama önemli olan burada tabii sonradan bu şekilde parasız, pulsuz, tazminatsız, sebepsiz. Ay sonu değil, ay başı değil. Olayın akabinde Dominik'ten döner dönmez atması, zaten çarşamba günü atılacağımı biliyordum. Kim arar Dominik'ten? Sanki bir olay olmuş gibi. Sen bir kadın hayatında sorulabilecek en zor soruyu nasıl sorarsın yayında? Ya sana sorsalar? Oldu mu bu? Ben sana bundan önce karıştım mı ki şimdi karışacağım? Bir tek buna karışıyorum. Küt diye surata kapamak nedir ya? Yani dünün muhabiri ne kadar parası olursa olsun bana göre dünün muhabiri.
Peki o
O da benim gazeteciliğime, eğitimime, birikimime, profesyonelliğime saygı duymak zorunda.
yani gazeteci, gazeteci olarak bana göre vasat bir gazeteci, patron olarak bilemem. Ee, peki
Yok canım, yayınlarda oturup da ben maça gitmeden maç anlatırdım diyecek kadar da tembel. Are you cola, are you disco İngilizcesiyle de muhabirlik yapacak kadar özgüvenli.
tembel bu, bu, bu
Are you cola, are you disco. Genç kızlara mikrofon uzatıp dünyanın her yerinde aynı üç yarım kalıp dolma İngilizce are you cola, are you disco diyerek muhabirlik yapacak kadar da özgüvenli. on sekiz yaşında kendi programına katılan gencecik kızları kendi evliyken şu anda dede, altı yaşında falan torunu var Acun'un.
şimdi
İlk eşi Seda, çok az kişi bilir. O da T V sekiz buçukta yönetici.
peki Peki, peki, peki şimdi, şimdi, şimdi biz kendi konumuzda kalalım.
Şimdi
Ee, şunu söylemek istiyorum. O günkü konuşmanın ardından, yani ikinizin konuşmasının ardından ne oldu? Ama konuşma nasıl sonlandı? Konuşmada gergin miyiz? Kavga var mı?
çok teşekkür ediyorum dedim. Arkamdan hiç gayet cool'dum. Yok, gergin olmamaya çalışıyordum ama Aslı Çin'i oraya getirmesinin bir anlamı vardı herhalde. Subap görevi görsün diye. Hava yastığı görevi görsün diye herhalde. Ben çok cool'dum. Çünkü o iki gün bana yapılan haksızlığı düşündüm ve benim artık şeyim ki ne denir o? Göbek bağım kesildi, sıtkım sıyrıldı. Artık ben biliyordum işimin bittiğini. Yani insan Dominik'ten arayıp fırça atıyorsa bir e, Adnan Hocacı itirafçısı için son anda itirafçı olmuş o da, seçilmiş de olmuş yani. Kızım sen hapse girme gel itirafçı ol. Çok net belli. Sıradan bir mürit değil çünkü. O da dışarıdadır muhtemelen şimdi ya da tanık koruma programındadır, bilmiyorum. Ha, bunun için bana fırça atıp ne demek ya bir kadının hayatındaki en zor soru.
Muhtemelen.
Kardeşim her kadın belinde çift silah taşıyıp Adnan Hocacı, Adnan Hoca'nın e, bütün uluslararası işlerin başındayım. Bakın itiraf edecek, az sonra dinleyeceksiniz. Uluslararası operasyonu ben yönetiyorum. Mu diyor. Eğer böyleyse ben ona zor soru sorarım ya.
Sen en az beş yüz yılla yargılanan bir örgütün uluslararası operasyonlarını yönetiyorsun.
Peki, peki bir şey söyleyeceğim. Ee, şeyin e, Acun'un e, Acun Ilıcalı'nın telaşlanmasının sebebi hanımefendiyi koruma duygusu mu yoksa kendisiyle ilgili bir kaygı mı? Hangisini sezdin?
Bence hanımefendiyi koruma duygusu da ağır bastı. Çünkü yayına hiçbir şey verilmedi. Hep bipliydi. İki arada bir derede Acun Ilıcalı'yı kim uyarıp da bu kadın böyle şeyler dedi falan dediyse, hani yayına çıkmadı çünkü o an kendisiyle ilgili bir telaşı olamaz.
Kim, kim olabilir? Kim olabilir?
Yayın bomboş, tertemiz.
Kim olabilir bu uyarıyı?
Hani kadınla sıcak bir e, göbek bağı teması, bir dostluğu var.
Uyarıyı? Anladım. E bu da suç değil ki.
E bunu zaten kadın da itiraf ediyor. Benim eski arkadaşım diyor.
Suç değil ki. Arkadaş olursun, sevgili olursun, yoldaş olursun. Bu bir suç değil ki. Yani e, senin sorduğun soruya da ya o günlerde duygu halimiz öyleydi, pişmanım der geçer. Niye bu kadar gerildi anlamadım.
Kadın bir anda çıldırdı yani ben hani dedim ki ya sen e, Seda